Sıçra. Bir kez daha. Kuvvetli bir şekilde geriye atıyorsun. Kuvvetli. Kuvvetli. Evet.
Gençlik ve Spor Bakanlığımızın başlatmış olduğu proje kapsamında ilçemizde bulunan tüm 3. sınıflara yetenek taraması yapılıyor. Yetenek taraması kapsamında ilçemizdeki spora en yetenekli sporcular belirleniyor. Bir yıl antrenman görüyor. Bu bir yıl antrenman gördüğü süre içerisinde ön test, ara test ve son testleri yapılıyor ve hangi branşa daha yatkın olduğu profesyonellerce, işin uzmanlarınca belirlenip velilere bilgilendirmeleri yapılıyor.
Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü olarak ilkokul 3. sınıf öğrencilerinden 1166 öğrenciye tarama testi uygulaması yapılıyor. Uygulamanın amacı gelecekteki sporcuları branş olarak ayırabilmek ve yeteneklerine göre kulüplere yönlendirebilmek.
Ataeli.